Sorumuz bir çeviri sorusu. Grove Karl Gilbert was considered by his own and future generations to be the greatest of all American geologists. Soruya baktığımızda Grove Karl Gilbert kendi nesli ve gelecek nesli tarafından Amerikan yer bilimcilerinin en büyüğü veya en iyisi olarak düşünülmüştü. Was considered yüklemimiz olarak görüyoruz. Seçeneklere bakalım. A seçeneğinde Grove Karl Gilbert'ın hem kendi nesli hem de sonraki nesiller, taraf, nesiller tarafından Amerikalı yer bilimcilerin en iyisi olduğu varsayılmıştır. Bakın zaten yüklem olarak varsaymak ama burada düşünülmüştü olarak söylüyoruz. Onun için A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakalım. Kendi nesli ve sonraki nesiller tarafından Amerikalı yer bilimcileri, yer bilimciler arasında en iyisi olarak değerlendirilen, burada değerlendirilen demiş, Grove Karl Gilbert'tır olarak düşünülmüştü olması gerekiyordu. Ve ayrıca burası da present bir yapı. Onun için B seçeneğini eledik. C seçeneğine bakalım. Grove Karl Gilbert Amerika'da yer bilimciler arasında bugünün ve geleceğin, geleceğin en iyi yer bilimcisi olarak düşünülmüştür. Düşünülmüştür. Yüklemimize bakalım hemen. Present bir yapı ama was considered, düşünülmüş de olması gerekiyor. Onun için zamandan dolayı hemen eliyoruz. D seçeneğine bakalım. Grove Karl Gilbert'ın kendi nesli ve gelecek nesiller tarafından Amerikan yer bilimcilerinin en iyisi olduğu düşünülmüştü. Evet, aynı şekilde bizim çevirdiğimiz gibidir ve cevap D seçeneği oluyor. E seçeneğine bakalım. Amerikan yer bilimcilerinden Grove Karl Gilbert'ın sadece kendi neslinin değil, bakın burada sadece kendi neslinin değil ifadesi eklenmiş. Gelecek nesillerin de en iyisi olduğu düşünülmüştü. Düşünülmüştü yüklem olarak aynıdır. Fakat buradaki yapı farklı olduğu için E seçeneğini de elemiş olduk. Cevabımız D seçeneğidir.